Merhaba, L'Oreal markasının ülkemizde yeni satışa çıkan ürünlerden bir tanesi de Infallible Sculpt isimli kontür paleti. Benim bu ürünü aldığım yerde tek bir rengi vardı ama ülkemize diğer renk alternatifleri geldi mi bilemiyorum. Fakat bendeki bir numarası. Bu ürünün incelemesini yapmam hakkında bana çok fazla soru geldiği için geciktirmeden hemen bunu da yayınlamak istedim. İlk olarak gördüğünüz gibi ürünün plastik bir kabı var. Arkasını çevirdiğimizde ise ürünü kullanma talimatlarından bahsediliyor. Ürünün kapağını açtığımızda ise bir ayna karşımıza çıkıyor ve üstteki pencereden gözükenden çok daha fazla bir ürün. Altta da kullanım talimatları var. Sanıyorum Amerika'dakilerin içerisinde fırça da varmış ama Türkiye'ye gelenlerde fırça yok. Ben bu paleti esasında pudralı kontür paleti sanıyordum ama eve gelip açtıktan sonra fark ettim ki esasında bir krem kontür ürünüymüş. Ben çok fazla krem kontür ürünleriyle haşır neşir olabilen veya çok çok sevebilen biri değilim. Yani aralarda güzeller tabii ki de var ama hani bayılmıyorum onlara. Ben de bu ürünü çeşitli yöntemlerle denemeye başladım. İlk olarak herhangi bir krem kontür ürünün uygulandığı gibi ince bir concealer fırçasıyla işte koyu kısmı kullanıp yüzümde gölgelendirme yapmak istediğim yerlere uyguladım. Fakat çok pigmentli bir ürün çıkmadı. Yani böyle minik minik uygulamalarla istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Daha sonrasında süngerimi o ürüne sürterek, yani Beauty Blender'ı ürüne sürterek uygulamaya çalıştım. Bunda da çok güzel bir sonuç alamadım. Çünkü Beauty Blender hafif nemli yapıda olduğu için bu ürün çözdü sanırım. Böyle yine leke leke oldu. Tam böyle homojen bir bitiş sağlayamadı. En son çare olarak da fırçayla denedim. Kullandığım fırçalardan bir tanesi Flormar'ın bildiğimiz bir allık fırçası. Diğeri ise Real Techniques'in Stippling Brush'ıydı. Ve en güzel sonucu bu fırçalarla aldım. Gerçekten de bu fırçalarla uygulama yaptığınız zaman hem istediğiniz yoğunluğu alabiliyorsunuz, hem güzel bir şekilde gölgelendirme yapabiliyorsunuz, hem de leke leke bir görünüm olmuyor yüzünüzde. Ürünün benim tenimdeki duruşu ise bu şekilde. Ürün hakkında genel yorumuma gelecek olursak, hani bayıldım kızlar koşun gidin alın diyebileceğim bir ürün değil bence. Çünkü krem kontür ürünleri mutlaka pudralı ürünlerle sabitlenmesi gerekiyor ve insanın başına iki iş çıkmış oluyor o zaman. Ama pudralı ürünlerde öyle bir problem yok. Sadece onu uygulasanız da yetiyor. Yani bu ürünü uygulasanız bile üzerine zaten bir sabitleme yapmanız gerekiyor. Aksi durumda zaten yüzünüzde bu kalmayacaktır. Hani ben bununla uğraşırım diyorsanız evet, ama bence özellikle çok güzel bayıldım diye bir ürün değil. Hani elimde var kullanırım tamam ama denemiş olsaydım yüzümde bu ürünü gidip almazdım. Yine de elbette bunun da sevenleri olacaktır ama ben en azından böyle çok seven kesimden değilim. Bunu söyleyebilirim. Ki ben zaten genelde her zaman pudralı kontür ürünlerini tercih etmeye çalışıyorum. Yine de bu ürün hakkında sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Kanalımdaki bu tarz videoları izlemeye devam etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.